Yana Napoli kulübünün istekleri bitmiyor bir kere. Onu net bir şekilde söyleyelim. Napoli kulübünün istekleri sırf kendi isteğiyle bitmiyor. Öyle bir algı oluşturuyor ki o algının içerisinde popüler olan, e, takipçisi fazla olan fenomen e, spor yazarı diye tabir edilen insanların da olduğu ve buradaki bağlantıların da olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Galatasaray Osimhen'i transfer etmek istiyor. E, ve Abdullah Kavukçu kaç günden beri orada. Bu transferi yapmaya gidiyor ve şartlarını bilerek gidiliyor. Ve buradaki en büyük e, belirleyici unsur e, Galatasaray'ın Osimhen'i transfer edebilmesi ve bu edebilmesi için bütün her türlü olanağa da sahip olması. Sadece buradan Galatasaray çıkarları doğrultusunda, Galatasaray mali tablosu doğrultusunda nasıl en iyisini yaparımın peşindelerdi. Ee, ilk görüşmelerde e, işte düşük fiyatlarda teklifler sundu Galatasaray.
Başladı.
Daha sonrasında bu teklifleri kabul olmadı.
Yani düşük dediği bu arada Napoli'nin isteğinden düşük. Yoksa yüksek teklifler gayet.
Napoli'nin isteği, Napoli'nin isteği çıkış maddesi olan yetmiş beş milyon euroydu.
yetmiş beş milyon.
Galatasaray elli milyon euro, sonra altmış milyon euro, sonrasında da en fazla yetmiş beş milyon euro ki çıkış maddesini vermek istedi. O da kabul edildi. Ondan sonra dendi ki Galatasaray Kulübü'ne yetmiş beş milyon euroyu verirken de ben bunun için teminat istiyorum. Yani Galatasaray diyor ki ben bunu dört yılda beş eşit taksitle ödemek istiyorum. Ve ilk taksitinde ben peşin olarak ödemek istiyorum.
on beş on beş. Peşin.
Ee, onlar dedi ki biz bunu kabul ederiz ama şu şey şartlar, teminat vermeniz lazım. Galatasaray gibi bir kulübün teminat vermesine gerek var mı? Ya tamam, daha önce bir sıkıntı olabilir ama hiç kimsenin parası hiçbir kulüpte kalmaz. Yani e, bir de şöyle bir şey var. yetmiş beş milyon euroyu verdiğin zaman diğer e, transferler için de kapı açacaksın. Şimdi otuz milyon euro için belki teminat isteyecekler. kırk milyon euro için Türk kulüplerinden teminat isteyecekler. Bunun da önünü açmış olacaksın. Sonrasında görüşmeler devam ediyor. E, en son e, Galatasaray diyor ki yetmiş beşi verin. Siz ne istiyorsunuz? Onlar diyor ki yetmiş beşi bize keş para getirin. İkinci olarak yetmiş beşi bize iki taksitle ödeyin. İlk taksitini hemen ödeyin. Üçüncü olarak da üç taksitle ödeyin ama yakın vadelerde bunu bitirin dendi. Galatasaray da bunu kabul etmedi. Daha sonrasında bütün her şeyi organizasyonu yaptı ta ki bugüne kadar. Yine dediğim gibi burada yine Napoli kulübünün beraber kullandığı o
Bugün akşamüstü saatlerinde tekrar bir görüşme gerçekleşti.
bugün tekrar görüşme, dün akşam da tekrar görüşme var ama bu görüşmelerde Napoli sırf kendisi kullanmıyor. Napoli Galatasaray'ı ben nasıl sıkıştırırım, nasıl mahalle baskısı yaparım, buradaki ben troll ordumu nasıl kullanırım, buradaki ben medya gücümü nasıl kullanırım, o medya gücüyle Türkiye'ye dönüp Türkiye'den Galatasaray kulübüne nasıl e, baskı yaparım? Bunu her türlü kullanan ve düşünen bir kulüp haline geldi. Daha sonrasında bugün görüşmede e, akşam saatlerinde şu ortaya çıktı. Dediler ki Galatasaray masadan kalktı. Anlaşamadılar, dönüyorlar şeklinde haberler çıktı. Ki ben orada ben haberi öğrendim, sana da söyledim, Kartal'da paylaştım. Galatasaray masadan kalkmadı. Sadece Galatasaray yeni bir teklif sundu. Ama teklif de şu şekilde. En son verdiği teklif diyorlar ki bu teklifi bize sun diyorlar. Galatasaray o teklifi sunuyor. Napoli kulübü diyor ki yok.
Başka bir teklif sunun diyor. En sonki teklifi söylüyorum. Galatasaray kırk milyon euro peşin, on yedi buçuk milyon euro iki taksitle ödemeyi taahhüt ederek yeni bir teklif sundu şu saatlerde. Galatasaray'ın en son teklifi kırk milyon euro peşin, on yedi buçuk milyon euro iki taksitte bu işi bitirmek ve tamamıyla finalize etmek.
Bu. Peşin.
Şu an şuna yeni zaten şu an şu an şu an verildi teklif, yeni en son teklif verildi.
Buna bir cevap gelmedi. Bu yeni, şu an yapılmış teklif. Galatasaray teklifini güncelledi. kırk milyon euro peşin Napoli'ye ödeyeceğini, on yedi buçuk milyonluk iki taksitle de ödemeleri tamamlayacağını.
Bu Galatasaray'ın kesin ve son teklifi olarak e, Napoli'de sunuldu. Biz sizin her şeyinizi söyledik. Ne derseniz okey dedik. E, ve biz artık e, bizim oyuncumuz diye tabir ettiğimiz ki onun da kendisi de dedi ki Galatasaray'da oynamak istiyorum. Galatasaray benim takım, ben artık sizle oynamak istemiyorum diyen bir oyuncuyu almaya geldik denilen bir Osimhen'den de bahsediyoruz. Galatasaray'ın en son teklifi kırk milyon euro nakit, on yedi buçuk on yedi buçuk iki taksitle en son ve kat'i teklifini yaptı. Şu an Napoli kulübünden haber bekliyor. Masadan kalkma söz konusu değil.
Günün sıcak gelişmesi.
Uçağın geri dönmesi söz konusu değil. Ee, ve e, şu da söz konusu değil. E, planlanan bir uçuş plan söz konusu değil. Galatasaray en son e, teklifini de kırk milyon euro peşin, on yedi buçuk çarpı iki taksitle en son teklifini sundu diyebilirim.
Şimdi sıcak haber olarak arkadaşlarımız Ertuğrul Güveniş editörümüz e, ekrana da yansıttı. Galatasaray masadan kalkmış değil. Şimdi e, özellikle İtalyan basınından Di Marzio aracılığıyla az önce Serhan Türk'ün de ifade ettiği Galatasaray'ı ve e, buradaki atmosferi de sıkıştırma adına haberler yapılıyor. E, son teklifini de kabul etmediği yönünde Di Marzio'nun yaklaşık bir saat önce bir e, haberi, bir sosyal medya paylaşımı vardı İtalyan basınından. E ama Serhan Türk'ün sıcağı sıcağına aldığı bilgi ki bizim yanımızda gerçekleştirdi bu konuşmayı Kartal Yiğit'le yayına girmeden beş dakika önce, Galatasaray masadan kalkmış değil. Görüşmeler sonlanmadı. Galatasaray teklifini Napoli'ye kırk milyon euro peşin, on yedi buçuk milyon euro taksitli ödeme şeklinde son teklifini son teklifini iletti.
Son teklifini Abdullah Kavukçu biraz önce biraz önce Napoli kulübü yetkililerine iletti. Bu bizim son teklifimizdir ee, ve istediğiniz tekliftir. Ee, bu istediğiniz teklifte kırk milyon euro, on yedi buçuk çarpı iki otuz beş milyon euro, yetmiş beş milyon euro ile biz oyuncumuzu alıp e, transfer etmek istiyoruz dedi.
Kartal Yiğit, yılan hikayesine dönen bir e, transfer süreci.
Vallahi yılan hikayesine döndü tabii yani ama kolay değil yani bu tip transferler öyle kolay olmuyor.
Ya mesela Beşiktaş'ın yürüttüğü e, Tammy Abraham transferi, o da böyle yani uzun görüş, görüşmeler ve çok titiz, gizli bir şekilde yürüttü Sayın Başkan Adalı ve netice, neticelendirdi. Bu transfer de öyle yani görüşüyorsunuz, onlar onu istiyor, bunlar istiyor, peşinat istiyorlar. Peşin yüksek istemeleri normal, bir şey diyemiyorsun yani karşı tarafa da. Onlar da elindeki malı en iyi şekilde satma derdindeler. Yani şey Galatasaray'da olsun onlar da bu şekilde davranacak. Yani görüntü Osimhen sanki gelecekmiş gibi Galatasaray'a öyle görünüyor.
Şimdi Galatasaray bu hikayede elinden gelen e, tüm e, özveriyi gösteriyor.
E, bu tür
Bu arada futbolcunun da e, elinden geldiğince Napoli'ye gece yarısı, iki gün önce gece yarısı yapmış olduğu bir paylaşım vardı. E, Perşembe sabahına, yani çarşamba gece yarısı yaptığı paylaşım hikayede kızıyla birlikte Galatasaray marşını üçlü çektiriyordu kızı üstüne Galatasaray formasıyla. Şimdi bu paylaşımı yapan bir futbolcuya ne Juventus, ne El Hilal, ne de başka bir Avrupa takımı teklif yapmaz. Der ki bu oyuncu Galatasaray'da kalmak istiyor. Napoli'ye de burada aslında bir mesajdı. Ben gideceğim mesajı olarak algılandı. E, oyuncu cephesi de elinden geleni yapıyor. Bu noktada bakalım nasıl sonuçlanacak. Şimdi hemen şöyle bir son sayfa etiketine yazılan görüşleri de okuyalım. Mehmet Ekiman demiş ki Napoli başkanı sabır taşı olsa çatlatır. Osimhen şu ana kadar karakter koymasa transfer çoktan iptal olurdu. Yok iki taksit, yok tek taksit, bu kadar yokuşa sürme görmedim ben demiş. Serhan,
İşte biz de görmedik. O yüzden şunu söylüyoruz. Napoli kulübünün istekleri bitmek bilmiyor. Ee, bu açıdan baktığımızda e, Galatasaray en son teklifini yaptı. Zaten her yerde de haber oldu. Onu net bir şekilde söyleyelim. Buradan da Burhan Can Terzi var, bizim kardeşimiz, dostumuz. O da kendi imkanlarıyla şu an İtalya'da e, sıcağı sıcağına e, seçim atmosferi, özür diliyorum.
selam olsun burada. <laughs> Öyle bir atmosferde geçiyor, transfer atmosferine.
Transfer, transfer atmosferini takip ediyor.
Evet.
Bu anlamda gerçekten güzel işler oluyor. Bakalım hayırlısı inşallah.
ya bu şeyler ne derler? Bu tür transferler hakikaten kolay değildir. Yani bu her kulüplerde yaşanıyor. Ama mesela bu seneki Beşiktaş'ın e, transfer politikası hakikaten çok yerinde. Yani başkan e, dedim ya gecesini gündüzünü katmış. Tamamen bu, bu işe odaklanmış. Mesela şu da önemli. Mesela otuz yaş ve üstü oyuncular getirebilirlerdi. Yani Serdal Bey gidip de ne bileyim ununu elemiş. Geçmişte bunlar yaşandı. Onları alıp getirebilirdi rahatlıkla. Ama ne yaptı? Emekli e, olmamış, emekliliğe buraya yatmaya gelmeyen oyuncular getirmeye başladı. Bakın bu çok önemli. Şimdi bakıyoruz Tammy Abraham yirmi yedi yaşında. Yani yirmi yedi yaşında sen İngiliz milli takımının oyuncusunu getiriyorsun. Santraforunu ve kamptan gelen bilgiler çok e, olumlu yönde. İnanılmaz yırtıcı bir santrafor zaten biliyoruz. Arkadaşları da inan beğenmeye baş, e, oradaki şeyler, gazeteci arkadaşlarla da konuşuyorum. Çok iyi çalışıyor diyorlar. E şimdi e, Orkun Kökçü'yü transfer ettiniz. yirmi dört yaşında. Ya bunlar kolay iş değil.